Merhaba sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenlerim. Şu anda Etlik'te çanta dükkanındayım. Çanta tamiri yapan yerdeyim. Evet, beyefendi merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Yayınıma hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sektörünüzü anlatır mısınız? Bu sektöre nasıl girdiniz?
Sektöre çok küçükken, küçük yaşlarda imalathane olarak girdik.
Hı hı. Hı hı. Nerelisiniz?
Erzurumluyum.
Evet.
Şu anda da bu dükkanda hem imalat yapıyoruz, hem tamir yapıyoruz, hem satış yapıyoruz.
Hı. Sadece kadın çantası, okul çantası mı, erkek çantası satıyor musunuz?
Her türlü çanta satıyoruz.
Evet.
Erkek çantası, bayan çantası, çocuk çantası. Aklınıza gelebilecek her türlü çanta satıyoruz.
Hı hı. Benim mesela kardeşimin bir anası var. Okul çantası alacaklarmış. Hemen gitmiş bir çantayı almış. Çok kararlı. Hiç beklememiş.
Evet.
Dedim o senin kararlılığını kutluyorum. Başarılısın dedim canım benim dedim. Öyle. Peki şöyle bir şey var. Bu sektörün artısı nedir? Eksisi nedir?
Şimdi bu sektör her zaman canlı oluyor tabii ama çünkü hanımlar her zaman çanta kullanıyorlar, artık eskisi gibi değil.
Hı hı. Okul sezonu mu? Benim var çantam.
Evet, herkes artık erkekler, bayanlar çanta kullanıyorlar.
Hı hı.
Şöyle bir eksisi var. Sektörde biz ön sıralarda değiliz. Arka sıralardayız. Yani bir giyim, bir yiyecek sektörü olsun, bir giyim sektörü olsun gibi değil.
Nasıl yani ön sırada değilsiniz? Ha.
Mesela en ufak bir krizde insanlar bazı lüks biraz şeye giriyor bu bizim sektörümüz biraz ne derler ona, lükse giriyor. Ondan dolayı bizim sektörümüzde bazen yavaşlamalar oluyor tabii ekonomik şartlara göre.
Tabii tabii. Müşteriler geldi.
Buyurun, hoş geldiniz.
Evet sevgili arkadaşlar, müşteriler geldi. Ben de size dükkandaki çantaları gösteriyorum. Şimdi çantaların tasarımları, şekilleri farklı ve renkleri farklı. Örnek veriyorum, şu çanta modeli iyi, yeşil çanta modeli iyi.
Bunlar değil.
Ama siz bunun renkleri farklı renklerini yaparsınız. Mesela pembe yaparsınız, kırmızı yaparsınız, turuncu yaparsınız.
Evet, ben bunu değiştirebilirim. Fabrikaya gönderiyorum.
Öyle söyleyeyim. Mesela pembe çanta var. Ben pembe rengi çok severim. Gerçekten çok güzel. Bu pembe çanta ne kadarmış? 450 TL.
Bunun da sapını, bu sapta bir şey var mı?
Evet.
Aynısını kullanabiliriz ama bunu 150 liraya değiştirdim.
Gördüğünüz gibi.
Bunlar çocuk çantası mı?
Evet.
Evet, çocuk çantaları 150 TL'den başlıyor. Az değil, çok ya.
Böyle bir sap tasarım.
Gerçekten.
Ömür boyu gider.
Valizler de iyi satıyor yalnız, değil mi?
Ha, ben anladım, tamir için getirdim.
Ha, tamir için getirdiniz.
O zaman 200 liraya değiştiririz.
Ama şimdi üniversiteler açılıyor ya.
Hı hı.
Valiz çok satar yani.
Evet, valiz çok satar. Görüyorsunuz. Böyle çantaları da severim. İyi çalışıyorsunuz ama siz ya.
Teşekkürler.
Kendi işiniz mi?
Kendi işimiz, evet.
Kendi işi olunca insan iyi çalışmak zorunda.
Tabii.
Şimdi ne yapıyorsunuz böyle?
Şu anda çizim yapıyorum. Dikmek için.
Bu dikmeyi kim öğretti size çizim işi?
Dikmeyi çıraklık dönemimizde ustamızdan öğrendik ya. Bu iş bizim işimiz genelde şeyle alakalı.
Hı.
Usta çırak ilişkisiyle alakalı.
Hı. Çok pratik yapıyorsunuz ya.
Gidiyorsun, çalışıyorsun.
Zor iş geliyor bana.
Yok, zor değil. Çalışınca her şey kolay.
Saat kaçta dükkan açıyorsunuz?
Sabah 8.30'da açıyoruz dükkanımızı.
Kaça kadar?
9, 9.30 duruma göre değişiyor.
Evli, bekar?
Evliyiz.
Çocuk var mı?
Var.
Allah bağışlasın. Bir tane mi?
Sağ olun. Evet.
Eş çalışmıyor herhalde, değil mi?
Yok, çalışmıyor.
Okul döneminde çok satıyorsunuz dediniz. Okul dönemi haricinde satmıyorsunuz herhalde, değil mi?
Okul dönemi haricinde satıyoruz. Okul döneminde okul çantasını genelde satmıyoruz.
Hmm.
Ama bayan çantasını sezonlarda genelde satılıyor.
Hı.
Yaz sezonunda, kış sezonunda ayrı olmak üzere.
Şimdi erkekler işin teknik kısmındalar. Yani erkek zekası teknik kısmına daha iyi çalışıyor gibi geliyor bana. Doğru mu?
Ya herkes her işi yapabilir aslında.
Hı hı.
Öyle bir yani teknik ya da teknik olmayan bizim bu sektörde çalışan bayanlar da var.
Hı hı. Bu ölçüm cetveli, değil mi?
Evet.
Mezro. Evet. Kendinize ait tasarımınız var mı?
Yok, yani şu anda kendimize ait tasarımımız yok.
Herhangi bir derneğe üye misiniz bununla ilgili?
Tabii biz odaya üyeyiz. Derneğe değil.
Esnaflar Odası mı?
Evet.
Anladım.
Öyle bir dernek yok yani, Çantacılar Derneği.
Hı?
Çok çalışkan birisiniz. Evet, arkadaşımız ben girdim, ben çalışırken çekin dedi. Çekim yaparken bile çalışıyor. Sizi kutluyorum.
Sağ olun.
Herkes sizi örnek almalı. İşini severek ve doğru düzgün yapan insansınız. Bravo. Yani ben size ödül verdim.
Sağ olun.
Adınız neydi?
İsmim Kadir.
Kadir Bey. Evet, Kadir Bey Erzurumlu, Ankara'da yaşıyor. Burada mı yetiştiniz?
Evet, burada. Doğma büyüme buralıyım.
Doğma büyüme burasılısınız. Sadece bu sektör mü yaptınız? Başka sektör yaptınız?
Başka sektörde yaptım ben.
Ne mesela?
Sanayide çalıştım.
Hı hı.
Efendime söyleyeyim. Aydınlatma sektöründe çalıştım.
Hı hı.
Maskede çalıştım.
Hı hı.
Birçok işte çalıştık yani.
Artık uzman olmuşsunuzdur.
Ama döndük dolaştık kendi mesleğimize geri geldik.
Evet. Yani bunu direkt satsanız imalatını yapmadan, yani direkt çanta satsanız olmuyor mu?
Nasıl yani? Satıyoruz işte. O yaptık. Şunların hepsi direkt sattığımız çantalar.
Yok yok, yani imalat yapmadan diyorum satsanız direkt.
İmalat yapmadan satsak olmaz.
Niye?
Şimdi burada boş mu duralım?
Ne bileyim yani hani genelde insanlar hazır ürün alıp satıyor da işin imalat kısmıyla ilgilenmiyor insanlar.
Ben henüz yeni açtım bu dükkanı. Yani imalat, şimdi imalat bizim işimiz, imalatçı olduğumuz için biz dedik ki hem her ikisini de yapalım. Hem imalat yapalım hem satış yapalım.
Hı hı.
Böylelikle
Sizin için bir iş yerinde ne önemli? Mesela rahatlık mı, huzur mu, para mı?
ya tabii ki huzur önemli tabii ama bunun yanında para da önemli.
Hı hı. Evet.
Şimdi
Rahatlık ister misiniz?
gerçekçi olmak lazım biraz. Ya rahatlık, insan mutlu olduğu yerde rahattır zaten.
Evet. Yani şimdi şöyle bir şey var. Ben farklı iş kollarıyla ilgili test hazırlamıştım, araştırma yapmıştım da insanlar hep böyle rahatlık, huzur ve para istiyordu. Öyle söyleyeyim. Doğal olarak. Bunlar ayıp şeyler değil. Normal bir şey yani.
Tabii.
Bravo vallahi hiç arkadaşımız var ya gerçekten çok çalışkan. İlk defa ben sizin gibi böyle Türkiye'de işinden memnun olan ve hem çalışır hem röportaj yapalım diyen ilk kişiye rastladım. Helal olsun diyorum. Sizi gerçekten bir numara seçtim ben, öyle söyleyeyim.
Teşekkürler, sağ olun.
10 numarasınız yani. Bravo. Allah bol kazanç versin diyorum.
Çok sağ olun, teşekkürler.
Evet, YouTube kanalıma son bir şey söylemek ister misiniz?
Bol bol izleyin.
Hı hı.
Abone olmayı unutmayın.
Evet, Etlik'te Reyhan Çanta Store diye geçiyor. Adnan Yüksel Caddesi'nde buraya gelip uğrayabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Gelin çay için, hem de çay var mı bu arada, ben çay için dedim ama. <laughs> Vardır inşallah.
Çayımız belli zamanlarda oluyor.
Ya da artık neyse su için çanta satın alın. Arkadaşımıza yardımcı olalım. Evet, YouTube kanalıma abone olunuz. Bunlar da dışarıda satılan çantalar, görüyorsunuz sevgili arkadaşlar. Bunlar okul çantaları gördüğünüz gibi farklı renklerde. Bir desenin farklı renkleri var. Lacivert var, siyah var, yeşil var, pembe var, mor var, bordo rengi var gördüğünüz gibi. Evet. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalınız.